Aslında Özge'nin bakışlarından bir şeyler çevirdiğini anlamıştım.
Şimdi bize düşen
Onların gerçek yüzünü açığa çıkarıp
oyunlarını ortaya sermek.
Bravo.
Bu çok eğlenceli olacak.
O zaman hadi aşağı inelim, hadi.
Al Makbuş'cum.
Aa, sağ ol kızım.
Aa! Ya dikkat etsene.
Yanlışlıkla oldu kızım.
Aman be Makbuş'cum. Ne olacak? Bak bak silerim ben bunu mutfakta peçeteyle. Hemen geçer. <laughs>
Emre matematikten 5 aldı. Ben çalıştırmıştım da.
Aferin benim oğluma. Özge'ye teşekkür ettin mi?
Hı hı.
Çocuklar, sizi hafta sonu yardım ettiğim hayvan barınağına götüreceğim. Al yavrucuğum. Ay! Ay! Dikkat etsene sakar şey!
Be.
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ay anneciğim üzülme. Elbiseni hemen yıkarız, hiçbir şey kalmaz.
<laughs> Evet küçük yumurcaklar. Ay ne şekersiniz siz. Evet ben üstümü hallederim. Siler temizler olur.
Çalışma odanızdaki dosyaları düzenledim.
Hı hı.
Ama yarın için o istediğiniz o önemli belgeyi bulamadım.
Öyle mi? Bir de ben bakayım, hemen geliyorum.
Hı hı.
Özge sana ne oldu böyle?
Ay nasıl sana ne oldu?
Ay bize ne yaptınız?
Ay anne ne oldu bize böyle şaka gibi.
Sen var ya sen tam bir şeytansın.
Ne yaptım ben?
Çok yakıştı. Açtı sizi bence.
Masanın üzerindeymiş, buldum.
Olamaz. Hakan beni böyle görmemeli.
Aç yüzünü. Baba şunların haline bak.
Ne oldu size böyle?
Hiçbir şey anlamadım ki. Hadi kızım evimize gidelim.
Şş, çocuklar.
Nana ile Makbuş'un yetiştirdiği çocuklar ancak bu kadar olur işte. Sen hala benimle evlenme.
Yatmadan portakal suyumu içerim ama takkemi giymem.
Ne istersen onu yap. Hiçbir şey umurumda değil.
Neyse. Simge şimdi en azından daha normal, öyle değil mi? Ne dedim ki şimdi ben? <laughs>